Kamera buradan geçtim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Grand Truck ya hep reklam üstü. Bugün sizlere Grand Truck Simulator 2 APK nasıl yüklenir parayla size onu göstereceğim. Programı indiriyoruz. İleri açamıyoruz. Buna basıyoruz. Şimdi indire basıyoruz. Sonra şurada indirilenlere indiriyor zaten. Ondan sonra burada gelip yükleniyor zaten. Diğer bakın. Burada download 90 81 bininci APK yazması gerekiyor. Grand Truck 2 ve 1.0 şey sürümü bitmiş. Ama download 91 81 bininci APK o yazması gerekiyor. Ondan sonra giriyorsunuz oyunu. Şu skin yok. Ben skin indirildi mi harbi? Değil mi? İndirilenler. İndirilmiş. Paylaş. Dosyalarıma koyalım. Her zaman. Piti patı piti patı piti patı. Oo, pır. Pır patı bim bıtır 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 bu patı bim. Cildi de göstereyim size. Ondan sonra buraya geliyoruz. Arkadaş videodan gösteriyorum. Böyle gözüküyor. Kırmızı alalım.
Tırımıza. Gidelim tırımıza. Uf, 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 uf. Kom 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 kom. Kom bile sakat arkadaşlar. Biliyor musunuz? Tamam ya. Bakmayın, bunun telefon arıza yapmış. Aynı kırmızısını geldim. Hiçbir hediye kazanmadım. Tablet tablet dedik. Bütün hediye verdik. Kazanmadım hiçbir şey. Şimdi girelim. Skin nasıl yapılır? Yapımı nasıl yapılır? Onu göstereyim. Ama evet, param sınırsız olduğu için kendi aracımı aldım. Kendi aracımı arkadaşlar. Şimdi gidip o skinimizi yaptıracağız. Mini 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 tostamında. Mini mini tostamında. Arkadaşlar giriyoruz. En son bırakacağız. Bak arkadaşlar. Oha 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 oha. Of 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 of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Asla kaçırılmıyor. Neyse kaçırılmıyor. Arkadaşlar skin buraya bir şey gelmemiş. Buraya gelmiş mi? Buraya gelmemiş. Hemen geliyoruz şuraya. Gelmediyse. Buraya kontrol yok.
Arkadaşlar, skin vardı ya. Skin vermesi stop. Pip pip pip. Abi ne yapıyor ya bu? Onu bulduk arkadaşlar. Üf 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 arkadaşlar, yüklendi yüklendi. Güzel bir Mercedes'e güzel bir skin yaptım. İstediğim şeyi seçebilirim. Özgürüm. Kalın ve oy, bunu seçiyorum. Hangisi güzelse onu. Tek tekerli araç skininde yok mu ya? Sadece bunlardan oluyor. Cama skin oluyor mu hiç ya? Ben bunu seçtim. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bunu şöyle indireceğim.
Arkadaşlar. Ama sahur.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında. Azar.
Bunu ancak bir dahi ya da psikopat çözebilir. Senin akıllı olduğunu söylüyorlar. Peki çözebilir misin? Eminim yapamazsın.
Ben bunu güzelce indireyim arkadaşlar. Sahur limonunda su, da su, su, su. Aman da su, su, da su. Şu an çok heyecanlıyım. Ben de ilk defa bu trafikini yapıyorum. Şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1. Pavyon. Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, yatacağız, kalkacağız. Hop orada. Serbest sürüş moduna. Geç kardeşim, geç. Geç. Geç kardeşim. Geç. Geç kardeşim. Geç. Geç kardeşim. Geç. Aras ne yapıyorsun be? Hiçbir şey yapmıyorum. Ya siktir git lan. İndirdiğimiz skinler burada olur. 3. Ya ananızı avradınız niye yok? Şimdi skin. Yine mi skin olmaz? Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız.
Arkadaşlar ben bu şeyi ağlayamadım. Niye yüklemiyor bu? Arkadaşlar sen niye yüklemiyorsun? Senin neyin var? Buzun mu var? Çözün mu var? Aç. Aç. Bak açıyoruz. Bak. Aç. Nasıl yenildi? Biz başka seçelim evet başka. Bizimkini kabul etmiyor. Ana en güzeli bile değilmiş zaten. Oradayım. Yapacağız, kalkacağız, yapacağız, kalkacağız, yapacağız.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde
Yapacağız, kalkacağız, yapacağız, yapacağız, kalkacağız, kalkacağız, kalkacağız. Yapacağız, kalkacağız, yapacağız, yapacağız, kalkacağız. Hop, oradayım. Kıs. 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 Yapacağız, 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 kalkacağız. Hop oradayım. Bu. Şimdi merak ediyorum aslında. Ama yana geçelim. İç. Bu. Arkadaş sen yüklemedin mi? Arkası yüklü. Burada hiç yüklü olmaz zaten.